Biri gidin yoktan. Evde sen yok mu çay?
Kuzum bebeğim.
Ne? He.
İrfan çay içmez pek.
Tamam, sen çay içme.
Yarın okul var ya.
Sen daha çok çay çeker. Ekmekler dolu mu?
Ekmek kızarıyor Ayşe. Oo, tereyağı, bal. Kaymakla şeyde sürün. Karıştırın.
Vallahi
Hı. Balla kaymağı da karıştırın.
Yemek yiyeceğiz ya. Su içmek yok. Biz ekmek Su içmek ekmek.
Susamışlardır.
Şeker koy anne.
Su içeceksin ne değil.
Yok içen.
İçer içer.
Çok su içer. Sonra yapılan su içer.
Yasin. Akşamın da su iç, tuvalete gitmiyor bu çocuk.
Gürkan'a değil mi?
<laughs> Gürkan'a mı diyor?
Sıcak onlar.
Bunu da iç, bunu da iç.
Sıcak o be.
Hayır.
Nisa'yı da yaptırsanıza kızım. Nisa da süslesin.
Onlar kendilerinkinden süslesinler.
Ay çok güzel süslemişiz. Aferin size kızlar. Nisa da süslesin. Alime de süslesin.
Kendilerin gibi süsleyeceğiz. Sen ha bunları alın. Şimdi ben size yapacağız. Siz onları süsleyeceksiniz. Siz kendi kafanıza göre hareket etmeyin.
Ama küçük tabakları koyacaksın.
Krem şanti mi sürüyorsunuz siz onlara? Evet. Aferin benim böceklerime.
Nisa ile Alime'yi şimdi yaptıracağız.
Kekler de çok güzel.
Bekleyin.
İşte tamam, küçük tabak koyun bize.
Tamam tamam koyacağız, siz küçük tabak koyacağız. Hadi hadi sür sür sür. Boş versin onları sür. Ama bak ciddiyim ha.
Tamam getir. Biraz daha Getir az daha şuram şuram.
Bozulmasın. Ya bir dur. Alime.
Ya ben de koyacağım.
Tamam şunun üstüne. Az kat şunun üstüne. Bekle.
Tamam Alime de süslesin kızım, ona da verin. Nisa Sırayla.
Abi, tamam teyze süsleyecek. Süsleyeceğiz demiyoruz ki.
Hı, sırayla. Bir tane de
Alıyorlar yiyorlar yetmeyecek zaten.
tamam bir tane de Nisa'yı süslettirin. Nisa da süslesin. Heveslensin kızım.
Hadi getir getir.
Allah sizi. Allah sizi. Anam kediler. Telefon çaldı. Kimin o, babanızın mı? Bakın bakalım. Yağmur çiliyor dışarıda. <laughs> Kuzularım da benim. Kek de yermiş bunlar ya Rabbim. Nisa. Isır bakalım keki. Nasıl ısırıyorsun? Alime. Ye kızım ye. Yiyin. Yiyin keklerinizi. Öteki şımarık da öbür tarafta. Güzel olmuş mu? Beğendiniz mi keki? Ay ben de mi yesem sizin kekinizden? Yiyeyim mi ben de? Alime.
Hala bak.
Bakayım. Aa senin üzerinde mandalina mı var?
Benim de ayıcık var.
Bakayım. Evet kızım çok güzel. Tamam yiyin. Afiyet olsun yiyin. Çok güzelmiş. Yengen çok güzel yapmış. Hadi yiyin.
Ye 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 ye.
Oy.
Aa, bunun içinden aha iki tane çıktı.
Sonra da güzel çıkmışlar.
Bak.
Evet. Ay böceğim ne bu? <laughs> Alayım.
Vereyim.
Alayım.
Gülten ver.
Ben yemeyeceğim kızım fındıkları, siz yiyin. Fıstık. Ay neydi o fındık. Oğlanları çağırın, oğlanlarla birlikte yiyin.
Ellemesene.
He?
Bunlar dışarıdan da.
Nasıl kırıyorsunuz? Taşla mı kırıyorsunuz?
Evet.
Aferin size.
Her çöp oldu.
Sinem bir bak.
Eline dikkat et kızım.
Ellemeyin.
Eline taş vursun, dikkat edin kızım.
Kendine ilk defa bulmuş. Sinem bizim astroloji mi değil, ana bir şey değil ha.
Hayır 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 hayır. Sen hayır.
Anne, Anne Ahmet diyor ki sen Karadenizli misin?
Tatlılar bunlar biraz.
Anne.
Al aç. Açıldı zaten.
Sen Karadeniz
Buna gerek yok.
Sen büyüksün. Sen taşıyamazsın.
Ne yapıyorsunuz siz? Neyse hoş. İn ablandan. Ablanın kucağına. Ablanın omuzuna in, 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 in. Allah'ım bir tane daha geliyor. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Bak böyle bir yerinizi incitirsiniz. İndirin şunları. İndirin. İndirin ikiniz de. Allah sizi ya. Gürkan. Hayır yapmayın. Şşt, yapmayın. Yapmayın. İndirin tamam yeter. Yeter indirin.
Geliyorum. Efendim kızım.
Ya.
Nisa. Geliyorum. Yağmur yağıyor dışarıda. Doğukan. Gözü dalmış Doğukan'ın. Nisa. Geliyorum. Kızlar. <laughs> Geliyorum. Geliyorum prensesim. Nisa.
İçeriye gir Nisan. Nisa. Geldim prenses. Geçin içeri, geliyorum. Geçin içeriye. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Allah'ım yarabbim. Hayır anam bu da burada. Kız. Allah'ım çocuğu ne yaptın böyle? İndir. İndir indir indir. Kız acıtacaksın bir yerine. Allah'ım yarabbim. Bak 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 bak. Yapmayın. Tamam yapmayın. Hayır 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 hayır. Yapmayın tamam hayır. Bak çok yağmur yağıyor dışarı. Hayır yapmayın.
Bekle bak.
Yapmayın. Ne? Efendim oğlum?
Pişiyorlar.
He?
Pişiyorlar.
Efendim oğlum?
Gel.
He? Nasıl gideceğiz?
Bugün olsa yağmurun biliyorum. Balıkesir'e ne zaman gideceğiz?
Balıkesir'e bir yarım saate kadar çıkarız herhalde inşallah oğlum ya. Hazırlan da yavaş yavaş çıkarız artık. Değil mi oğlum? Yeter artık. Yeter mi? Oynadınız bayağı oğlum. Yetmez mi?
Hoca bir şey yapmış.
Kaşlarım gözlerim gel oğlum sana oğlum
Oğlum.
Saat 6'da gitmeyecek
kuzum.
Oğlum.
miyiz?
<laughs> He?
6.
Oğlum dedim kuzum demedim.
Efendim?
Saat 6'da değilmiş.
Eymen, yengem sana sesleniyor.
Oğlum judo 6'da ama yani çok geç kalmayız. Dur biraz daha oynayın bakalım. Gideriz birazdan, tamam mı? Biraz daha oynayın hadi. Biraz daha izin veriyorum oynamanıza.
Bu görevi yaparım.
Hadi kızım.
Aa, makarna. Canlı canlı. Ne? Baksana canlı. Sos sos. Çok sarımsaklı salça.
Kapattı.
Bizimkiler sade.
Evet, kimisi sade, kimisi soslu.
Yapıyorlar.
Spagetti. Soslu ve sade. <laughs> Nisa. Nisa bütün sos suratına yapıştırmışsın kızım yani. <laughs> Yalana yalana yiyor. Hadi.
Ben bir dahakine soslu alacağım. Ay.
Bir dahakine alacağım.
Koyar mısınız?
Su mu istiyorsunuz? Tamam.
Bana da.
Merhaba.
Bana da koy.
Tamam, sana da su koyalım. Hadi yiyin.
Anne artık spagettiyi kırmadan yapmam.
Herkes tabağını bitirsin.
Spagettiyi kırmadan yapamam. Ne? Kırmadan mı? Oğlum o zaman çok uzun olur.
Udu.
Zaten uzunluğu bayağı.
Vereceğim.